Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Emaar Akvaryum'u gezmeye geldik ve Ercan abimiz de bizimle birlikte olacak. Siz de bizimle gezmek ister misiniz? Hadi hep beraber gezelim.
Hadi gel Ercan. Aa, gel gel. Merhaba. Küçük balıklar. Ay kocaman. Dedik. Aa, oo, siyah bir tane geldi.
Evet, balon balığına benziyor.
Evet, siyah bir tane kocaman var.
Aha, öyle var. Aa, bu neymiş mavi? Bir tane balık. Aa, aa, tane balık.
Bakın geliyorlar, bakın topluca sürü halinde geliyorlar.
Eylül bak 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 bak.
Bu da sanırım balon balığı.
Aa, merhaba, merhaba. Şurada bir tane kocaman var. Yılan gibi.
Bakayım.
Bakın burada gagası var sanki.
Bakın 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 buraya gelin.
Gördünüz mü? Bak burada gagası var sanki. Bak bak bak.
Sen.
Eylül. Gitti.
Aa, şurada küçük bir tane kırmızı var.
Hani nerede?
Bak, geçiyor. Geçti. Ay, burada, burada.
Bunlar çok güzeller.
Aa, şurada bir tane var. Bir tane bir tane büyük şişko. Ve geldi. Kıvıla kıvıla yüzüyor.
Nerede kırmızı balık Eylül?
Şurada.
Bunlar mı? Kıvrıla kıvrıla yüzüyorlar değil mi?
Evet.
Balıkçı Hasan nerede?
Yok, bir tane bir tane balık buldum.
Gelin bakalım garip balık neymiş bakalım.
Bakalım garip balığı görelim.
Aa, garip balık.
Aa, kocaman.
Merhaba.
Oo, burada kocaman bir balık var gerçekten.
Aa, küçük balıklar da var. Evet. Şurada siyah. Orada bir tane pembe küçük var.
Bakın buraya bakın. Buraya bakın.
El sallayın bana.
Aa bakın köpekbalığı.
Aa, ben onu görmüştüm.
Aa, vatoz.
Çok güzeller.
O da da
Sanki uçuyorlar gibi değil mi?
Evet.
Bakın bakın küçük balıklar da var.
Anne, artık gelmesin.
Efendim? Gelmiyorlar anne. Vatoslar yüzüyor. Buraya gelemezler ki.
Bak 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 uçuyorlar gibi sanki.
Bak bak sen kuş gibi uçuyorlar. Bak kuş gibi.
O taraf neresi?
Orasına da gideceğiz bakalım. Bak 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 bak.
Ağ- ağızları da gülüyor gibi sanki bakın.
Bak. Kuş gibiler.
Bak geliyor geliyor bak bak bak.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Yusuf dede. Yusuf dedeye benziyor dede.
Hah.
<laughs> Bakın orada başka büyük balıklar da var.
Gülüyor gibiler.
Görüyor musunuz?
Bir tane daha geldi.
Oo, bu da dede gibi.
Geliyor musun? Çok tatlılar.
Ah, anne gidelim. Korktun mu?
Korkacak bir şey yok ki, çok tatlılar.
Evet bak elimiz bile geçmiyor. Aa bak bir daha var.
Evet. Evet.
Bir sürü balık var burada.
Bir sürü balıklar var. Hadi başka bir yere bakalım.
Anne.
Efendim, küçük balıklar mı var?
Beyaz balık gördüm ben.
Evet, beyaz balık var orada.
Aa bak. Bu ne?
Eylül gördün mü ne kadar değişik bir balık?
Aa bunu gördüm bunu.
Bu da balon balığına benzeyen bir balık.
Bakalım ne balığıymış o?
Burada iki tane balık var ya. Gelin.
Bak bize doğru geldi.
Ercan bekle bir saniye. Ne oldu aşkım?
Selam.
Elini mi istiyorsun? Hadi bakalım. Kucağına gel. Ercan abi koştu. Ercan gel sırayla bakalım.
Evet sanırım bu da balon balığı. Bu da
Nerede?
Bak bak onun arkasında saklanmış yürüyor.
ıstakozmuş.
Bak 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 geri çıksın biz de görsek. Gel buraya.
Ama kendini bize göstermiyor ıstakoz.
Gel buraya gel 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 gel.
Şu mu?
Bak geliyor geliyor. Ho ho, çok tatlı.
Bu ne?
Mavi renkte gördün mü Eylül?
Ne?
Mavi ıstakoz saklanıyor.
Bu Avrupa ıstakozuymuş, biliyor musunuz?
Aa ama. Bakmıyorum ben.
Geceleri geziyormuş. Gün içerisinde de yuvasında
Anne bak. Bezi var.
Saklanmaya çalışıyor.
uyuyormuş bu. Bakın çıktı gene.
Burada neler var? Gelin burada neler var?
Bu da Akdeniz anemonuymuş. Bunlar canlı biliyor musunuz?
Ha, nasıl canlı? Canlı mı?
Ot gibi sanki.
Yosun gibi değil mi?
Bak burada kolları var.
Hı?
Buraya bak. Gördün mü?
Hı?
Solucan gibi.
Bunlar, bu da öyle.
Doğru gelin mi?
Çok değişikler. Solucan gibi, yosun gibi karışık bir şey bu Eylül.
Aa bakın ne var burada?
Gördün mü anneciğim küçücükler?
Hayır.
Heh.
Artık
Burada ufacık deniz atları var.
gelmiyor bize.
Gelemez ki onlar akvaryumda, hiçbiri gelemez bize.
Onu, on, onları kapa, kapamış, kapamışlar o
Deniz yıldızları ve deniz atları
Evet,
gelmiş.
aynı yerde. Bir tanesi de burada cama yapışmış.
kapamışlar.
Bakın.
Ne kadar güzel gözüküyor.
Evet.
Evet. Yine şimdi yanaklı.
Yan akvaryumda ne varmış? Bir balık ama sen şunu gördün mü peki?
Oo.
Nasıl gezmiş orada?
Kız gibi, kız gibi.
Büyük bir balık. Ne balığı acaba? Ceza alacağım. Bak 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 Eylül'ün suratına bak, çok komik.
Atlardan yemiyor bunlar. Bana bakıyor.
Evet, o da bize bakıyor.
Bunlar atlardan yemiyor. Bunlar atlardan yemek yiyor.
Ercan çok heyecanlandı. Hiç bizimle gezmiyor. Hep bir akvaryum önden gidiyor. Ne varmış orada?
Bak bak yiyor. Yedi.
Ay küçük balıklar.
Yedi.
Burada da o daha ufak balıklar var.
Rengarenk bir akvaryum.
Bak şu beyaz var ya çıkıyor. O buradakiler, bunlar yerdekileri yiyor. Aa şuna bakın. Pembeliye.
Rengarenk bir akvaryum burası, çok güzel.
Hadi gelin şimdi köy.
Peki bak bu rengarenk akvaryumun içinde küçük bir balık saklanmış, gördün mü?
Nerede?
Bak.
Aa şurada.
Evet.
Gel hadi bakalım köpek balığı.
Kocaman bir tane akvaryum yapmışlar burada.
Bu akvaryumun içinde köpek balıkları var.
Evet de ben bunun içine girsem bunlar beni yerler mi? Yerler bile.
Yiyemez ki onlar akvaryumda.
Bakalım bu tarafa gelecek mi köpek balıkları?
Bak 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 küçük köpek balığı.
Ay gele gele gele.
Bir tane geliyor.
Ben bir şey
Bak bak
Bize
diyeceğim.
bak.
Ben buraya atlasam bunlar beni çiğ çiğ yer bile.
yaklaşıyor.
Yerler.
Ama şimdi burada sessiz olmamız gerekiyor.
Bunlar daha küçük köpek balıkları. Bambu köpek balığıymış.
Nerede
Gelirler şimdi, bak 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 bak.
Ay. Merhaba köpek balığı kardeşler.
Merhaba köpek balığı.
Diyemezsiniz, sizi kapatmışlar.
Evet, sizi kapatmışlar.
Evet, maalesef hayvanları buralara kapatmışlar.
Siz akvaryumda yüzebilirsiniz.
Aslında hiç iyi bir şey değil.
O yüzden dışarıda yüzemezsiniz.
Size aslında büyük bir deniz lazım ama biz görelim diye sizi buraya getirmişler.
Burada gördüğünüz yer. Evet. Neden ki?
Ha, burada da var aynısından. Bakın geliyor geliyor. Bak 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 bak.
Evet, daha bundan daha büyük bu.
Geliyor daha büyük. Evet bak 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 bak.
Ana, hadi gidelim, orada da balıklar var.
Gördün mü? Orada da balıklar var.
Hadi gel.
Bu ne balığı acaba?
Bakmak lazım. Bakalım mı ne balığıymış.
Keşke biraz daha bilgilendirici yazsalardı ya da biz göremedik.
Şu küçükler.
Ondan sonra bu kırmızı gibi olanlar papaz balığıymış.
Papaz balığı.
Evet, bu en küçük bak kılıç gibi ağzı olanlar var ya.
Bunlar bir, bunlar birbirleriyle dolanıp da saldırıyorlar.
Onlar da trompet, trompet balığı bunlar.
Evet doğru, onlar birbirine saldırıyor.
Ağızları trompet çalıyor gibi durduğu için herhalde trompet balığı mı demişler buna.
Olabilir. Olabilir.
Evet doğru, bir şey diyeceğim de bakın.
Bakın.
Bir şey diyeceğim, bakın bunlar birbirine saldırıyor.
Saldırmazlar, trompet balığı onlar.
Onlar çok.
Wow, bakın tepemizden uçuyorlar.
Evet doğru, bunlar ne be?
Bakın Her yerdeler.
Evet doğru. Ben geldim bile. Aynen.
Bakın bir sürü balıklar var. Bakın bakın.
Anne gel. Anne.
Bakın Ercan bekle. Bakın üstümüzden uçuyorlar.
Aa, ne? Aa bakın.
Bak.
Bakın vatozlar geçiyor gene.
Ercan bak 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 üstümüzden uçuyorlar.
Anne. Şuna bakın. Şuna bakın, sarı var.
Evet. Çok güzeller.
Sanki gülüyor gibi.
Evet küçücük. Orada kesin.
Bakın burada da bir sürü halinde balıklar var.
Evet ama bir gelin benim yanıma. Benim yanıma gelin.
Merhaba balık. Sanki balığın elleri varmış, bize tokalaşacakmış gibi duruyor. Burada çok eğlenceli benzeyen bir bölüm var ama çok kalabalık şu anda. İnsanların gitmesini bekliyoruz biraz. Bu sırada Eylül ile Ercan da akvaryumdaki diğer balıklara bakıyorlar.
Aa baba baba.
Evet, evet, bakın yine uçuyorlar yine.
Evet, ilk önce Ercan'ınkini yapalım. Ercan, hangisini istiyorsun?
Ee, şu. Ha, şu şu.
Kur Deniz atı mı?
Kaplumbağa mı deniz atı mı?
Deniz atı.
Tamam.
Ne yapacağız bununla?
Tamam. Deniz atını seçtik.
Ne yapacağız?
Şimdi boyayalım.
Şimdi deniz atının ilk önce ismini verelim.
Ne balığı?
Ercan.
Ercan.
Tamam.
Şimdi
Şimdi hangi rengi boyamak istiyorsan o boyayı seç.
hangi renge boyayalım?
Kırmızı mı olsun?
Hı hı.
Rengi değiştirebilirsin oradan.
Bence sarı.
Ben seçeyim.
Seç. Mavi mi? Boya.
Yani balığı da böyle olsun.
Evet, kuyrukları mavi oldu.
Evet.
Tamam mı?
Tamam mı? Böyle beğendin mi?
Hı hı, ben beğendim.
Okeyleyelim mi?
Evet, okey.
Okeyledik. Şimdi buradan Ercan geçecek biraz sonra.
Sırayla işte. Neredeyim ben?
Bak bak bak
Evet Eylül, seninkini hangisini yapalım?
Ben ben şu balık kuba.
Hangisini istiyorsun? Kaplumbağa mı yapalım?
Ha?
Tamam, seçelim kaplumbağayı. Buraya senin adını yazalım. Eylül. Tamam diyelim. Sen hangi renk olsun istiyorsun?
Pembe.
Buradan pembeyi seçelim.
Dur bekle, bekle.
Neresi pembe olsun?
Hepsini.
Her yeri pembe mi olsun? Hayır, şöyle yapalım.
Hayır ya.
Pembe olsun ya.
Ayakları pembe olsun. Kafası da pembe olsun. Tamam.
Değişik, değişik bir tane bir şey var.
Peki.
Şimdi
Peki kabuğu ne renk olsun?
Ben yeşil.
yeşil.
Yeşil yapalım.
Ne renk olsun Eylül?
Yeşil. Ben bunu
Tamam, yeşili seçtik. Dokun bakalım kabuğuna, yeşil olsun şimdi.
Evet.
bir de şuraları.
Burası nerede ko?
Ne koyalım söyleyeyim mi? Bence.
Burası da siyah olsun mu? Ama yapmıyor. Bunu böyle yapalım, gönderelim.
Olmadı.
Ay yanlışlıkla yaptım. Şu kenarda deniyordu.
Tamam. Pembe mi istemişti Eylül orayı?
Evet.
Oraları olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor işte. Tamam, gönderelim.
Tamam Eylül böyle gel bakalım. Eylül burada yüzeceksin gel. Bak şimdi buradan geleceksin.
Evet.
Burada bak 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 Eylül geldi.
Bakalım şimdi akvaryuma gitti mi?
Eylül geldi. Ya da
İşte geldi.
Ben de buradayım.
Bakın Eylül orada yüzüyor. Ercan nerede?
Bak şuradayım ben.
Ercan yukarıda uçuyor.
Aha işte Ercan da burada. Bakın Ercan da burada. Eylül ile Ercan orada oynayacaklar. Bakın Eylül aşağıda.
Eylül burada yüzüyor.
Ben, ben de yukarıdayım oradayım. Tamam.
Ben şimdi başka bir balık
Oradan denize gitti.
Nasıl yüzüyorsunuz? Göster bakayım.
Bak benim ben burada. Ayda, Ayda yüzüyorum.
Evet.
Ben de yüzüyorum. Bak burada.
Bunlar kırmızı karınlı piranalar. Bakın bir tavuğu nasıl yiyorlar. Tavuğu bitirdiler bile.
Ne? Tamam. Bakın bize bakıyor.
Bakın işte bunlar da gerçekleri. Acaba bunlar neyle besliyorlar?
Aa, çok eğleniyorum.
Burada bir tane küsmüş pirana var. Ne oldu? Canını mı sıktılar senin?
Niye?
Sen canımı sıkılıyor.
Canı sıkılmış Eylül Hanım, bak tek başına kalmış burada. Küsmüş.
Bak arkadaşlığı var burada.
Evet arkadaşlarım var, onlarla oynayabilirsin. Bak bir sürü arkadaşlarım var.
Bak onları onlarla eğlen işte.
Bakın gördünüz mü onları?
Nerede?
Gelin şuradan bakalım bakalım.
Gelin gelin gelin.
Bakın orada da varlar. Gördünüz mü? Ne kadar yakınlar bize.
Ben bunlara bakıyorum.
Evet arkadaşlar da görsün.
Çok değişik.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bir sürü var.
Çok değişik, çok
Evet, burada bir sürü
Aa, burada da
ilginçler.
varlar.
var.
Sanki iguana'ya benziyorlar.
Evet, değişikler böyle kertenkele, bukalemun, her şeyi andırıyorlar.
<laughs> No no. Aa bak burada çıkıyor. Bak burada bakalım.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi artık filmimizi izleyelim ha.
Bakalım başka neler yapay şelale gibi yapmışlar. Sular geliyor. Efendim.
Küçükler küçükler.
Buradaki kaplumbağayı gördünüz mü? Merhaba kaplumbağa.
Merhaba kaplumbağa. Hopli.
Bu da Meksika semenderi. Hep böyle belgesellerde falan görürdük. Canlısını ilk defa gördük.
Bak kurbağaya bak, küçücük. Küçücük.
Kurbağaya da bakalım.
Küçücük kurbağa var, gördün mü? Minicik.
Kurbağanın suyun içine sinek düşmüş, o da yemeği herhalde.
Şimdi in. Ercan abine nasıl renk değiştiriyorsunuz bilmiyoruz.
Ne? Sadece biz neredeler?
İki tane bukalemun var yan yana. Bunların da gözleri farklı farklı hareket edebiliyor, biliyor musunuz?
Öbür kızı nerede?
Bir sağa bir sola.
Öbürküsü bunun arkasında. Şu taraftan görebilirsin.
Evet gördüm.
Gördün mü, ağacın üstüne, dalının üstüne çıkmış.
Evet. Şu arada bir şey var.
Evet bak Ercan, burada daha var. Yakında var bir tane.
Burada da var.
Çin kertenkelesiymiş bunlar da.
O bak şu şu topraklı olduğu yer.
Evet, toprağa da çıkabiliyor, suda da gezebiliyor.
E, toprakın olduğu yerde de var.
Toprakta da olabiliyor, suda da olabiliyor.
Toprakta var.
Burada iki tane vardı.
Evet, doğru.
Bir tane de toprakta var. Sen de gördün mü Eylül?
Bak toprakta.
Bak önünde de var, önünde de var.
Nerede? Aa, evet, buraya da gelmişler önümüze.
Evet.
Anne ben de hoş gördüm kocaman.
O bize bakıyor hatta.
Hangisi? Şu.
Senin önündeki evet.
Bak, evet o sana bakıyor.
Hello.
Bak sen de Eylül. Sen de yaklaş, sen de merhaba de.
Limon.
Öptün mü sen de?
Hop, burada da timsahlar var.
Aman tanrım, burada timsahlar var işte. Bakın yatıyorlar burada bak. Bak.
Timsahlar.
Hı. Bu şurada.
Bak.
Şurada.
Burada
Aa, bakın gelin. Bir yer burada şu araya sıkışmışlar.
bir tanesi de suyun içinde dinleniyor. Alt katta birazdan göreceğimiz timsahların gerçek yavrularıymış bunlar. Aşağıda daha büyük timsahlar varmış. Biliyorsunuz timsahlar bu şekilde yumurtadan çıkıyorlar. Şimdi yılanların olduğu bölüme geldik. Burada burma pitonu var.
Şuraya saklanmış.
Burada da beyaz albino bir yılan var galiba.
Arkadaşlar.
Ağaca sarılmışlar, gördünüz mü?
Arkadaşlar.
Burada nerede Eylül?
Ağaçta.
Ağaçta mı burada da? Hmm.
Baba bir şey var.
Nerede var kızım? Götür beni. Burada daha büyük bir yılan var.
Evet.
Burada boğa yılanı varmış. Bu boğa yılanı, biliyor musunuz bunu? Bu zehirsiz.
Baba burada
Bakın ne kadar büyük bir başı var.
Asansör orası annem, film değil. Gel.
nasıl yapıyor mu?
Tıs yapmıyor. Bakın ne kadar büyük.
Nasıl oturuyor bak. Çok tatlı durmuş, oyuncak gibi.
Bu gerçek kurbağa oturan.
<laughs> Evet, gerçek kurbağa. Bak bak bak, ağzını oynatıyor.
Merhaba.
Çok değişik bir kurbağa. Acaba bu kurbağanın ismi ne?
Bakalım. Beyaz ağaç kurbağası.
Beyaz ağaç kurbağası.
Eylül bekleyin bakalım.
Bakın arkadaşlar, bunun adı dal böceği.
Çıkın bakalım.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Bunun adı sakal.
Bakın şurada böyle. Çok değişik bir böcek. Aynı dal gibi gözüküyor. Bakın şurada cama yapışmış bir sürü var. Bakın şurada bir tane dalların arasında var. Size parmağımla göstermeye çalışacağım. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Daldan hiç ayırt edilmiyor. Bakın burada da bir tane var. Çok ilginç.
Iguanalar bize bakıyor.
Merhaba sakallı iguanalar. Bir tane de burada var. Hem de kocaman. Uyuyor. Rahatsız etmeyelim.
Bakın burada böcekler var.
Sessiz sessiz gidelim.
Böceklere bakalım. Gelin.
Bak. Sanki bu tarantula.
Tarantula.
Nerede tarantula?
Bak şu kahverengi tüylü tüylü.
Bakın.
He onlar. Bunlar ne?
Onlar da tarantula çeşitleri. Bir sürü.
Burası örümcek krallığıymış. Bak burada da var bir tane tarantula.
Hmm.
Burada da varmış. Muhtemelen hayatımda gördüğüm en büyük örümcek. Siz de görebiliyor musunuz ne kadar tüylü? <laughs> Evet, kafesin içine girdi Ercan'la Eylül.
Biz burada kaldık, bunlar bizi.
Ne bakalım. İşte bunlar da susamuru.
Oh. Bunlar ne?
Çok güzel havuzları, kaydırakları var bir de onların bak.
Bu ne? Bu ne?
Susamuru onun ismi.
Su sarımı.
Su samuru.
Su ha samuru.
Samur. Evet.
Sa su samuru.
Buradaki su, susamuru su içiyor. Oradaki ailesi de uyuyor.
İyi, o bilmiyordur belki.
Merhaba papağan.
Merhaba. Merhaba kakan. Merhaba kakan.
Tam yemek saatlerinde geldik. Bak yemek yiyorlar papağanlar.
Atlayın mı? Merhabalar.
O kedi balığı.
Bu kedi balığı.
Akvaryumda ilerledikçe balıklar da büyümeye başladı boyut olarak.
Bu alttaki kedi balığı. Bu da timsah balığı.
Biz de bakalım hangisi timsah balığıymış. Evet, gerçekten ağzı timsaha benziyor balığın. Gerçi kendisi de timsaha benziyor. Bir tane daha geldi. Çocuklar, hadi penguenlere gelin. Gördünüz mü penguenleri? Merhaba penguen.
Ay biz şu kovuğun arasına saklanmış.
Bakın bu bizi takip ediyor. Gördünüz mü? Bize geldi. Hadi camdan sevin onu.
Aa, bak şurada deli arkasına saklanmış.
Merhaba cici kız.
Allah'ım ya Rabbim şunun güzelliğini. Allah'ım ya Rabbim.
Çok tatlılar değil mi sizin gibi?
Evet evet.
Arkadaşlar size
Çıkıyor ayol.
Ha?
şimdi timsahı göstermeye çalışacağım.
Ya.
Ama camları çizmiş gerçekten. Bakın camlar çizik
Evet.
Camların her tarafı çizik çok.
içerisinde, içerisi bile gözükmüyor.
Geceleyin çiziyor.
Şu yukarı falan çıkamaz mıyız acaba oradan bak?
Şuradan yukarı çıkabilirsiniz.
Çıkacağız.
Yana?
Evet.
Bu timsah kırk yaşındaymış. Eşi de altmış yaşındaymış.
Yani bu, bu hayvan nasıl sığıyor yazık buraya ya?
Yani şu an zaten alan ona yeterli. Çok fazla hareket etmediği için.
Öyle mi?
Evet.
Büyüktür.
Alan ona yeterli oluyor.
Ne kadar büyük gördünüz mü çocuklar?
Çıkıyorlar ya.
Artık gelin.
Bazen çıkabiliyor canı isterse. Kara bir alanı da var. Oraya da çıkabiliyor.
Hadi gelin bak.
Bunlardan bakalım işte. Gel.
Gördün mü kocaman?
Bas. Bas. Peki bas, bas kızım ben.
Eylül gördün mü?
Hayır.
Peki orada dur. Burada başkaları varmış Elif.
Bakın buradan görebiliriz timsahı.
Ne kadar büyük.
Elif o büyük burada. Bak.
Hı. Hı. Bak bak bak. Oyuncakçı.
Burası birisi, birisinin dükkanı orası.
Hayır, aşağıda elimizi dezenfekte edeceğiz.
Yürü.
Kocaman bir timsah. Timsahı size daha iyi göstermek isterdim ama
Burası eski
tam köpüklerin çıktığı yerde duruyor şu anda.
Ercan aç yayını anneciğim. Ercan yayını aç. Ercan yayını aç.
Normalde istediği zaman buraya da çıkabiliyormuş.
Eylül yayını aç.
Bak dengesiz ben düşebilirim. Benim de yükseklik korkum var.
Şu anda boyutu çok...
Bakın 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 ağzını çıkartıyor bakın.
Aa, bakın hareket etti biraz.
Aa!
Gördünüz mü, ağzını hareket ettiriyor.
Şurada küçük siyahlar mı şu?
Hadi karaya çık da görelim seni hadi.
Şu anda boyutları buradan çok belli olmuyor ama
Bakın yürüyor yürüyor.
Ya da şu küçük minik ne?
Balık onlar anneciğim.
Şöyle. Baba
Evet, siyah balık.
kırk yaşındaymış bu timsah. Eşi de altmış yaşında.
Ay geri girdi suya. Bize merhaba dedi, geri girdi.
Gelin artık ya sen. Yahu dükkancıya gidelim Eylül ya. Dur bakayım oyuncakçı.
Çok korkuyorum.
Ne oyuncakçı? Yani ben kendimi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok değişik, çok büyük şeyler gördük. Balıklar mükemmeldi. Hele o koca timsah bizi çok etkiledi. Her şey çok güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.